251 215. 251 215. 251 konuşan 215. 251 215. 215 dinlemede. Anlaşıldı 251. Konuşan 215. Gonca 7 km'de bir trafik kazası bildirildi. İvedi bir şekilde intikam edin. Tamam. Anlaşıldı. 10-15 dakika sonra çıkış yapacağım. Tamam. Anlaşıldı. 20 -51. Konuşan 20-15. şekilde intikal edin. İvedi şekilde. Tamam. Anlaşıldı. O 10 dakika sonra çıkış yapacağım. Tamam. 20 -51. Olay acil ve trafik kazası tanıdık. Tamam. Anlaşıldı. Ee, biraz zor durumdayım. O 10 dakika çıkış yapıyorum. Tamam. 20.51 İbedi bir şekilde intikal edin. Tanıdıklardan birisi. Derhal çıkış yapın. Beklemeyin tamam. Anlaşıldı 20.15. Konuşan 20.51 Tuvaletteyim. Ee, Galip Ömer Tevfi yıkar yıkamaz çıkış yapacağım. Tamam. 20.51 anlaşılmadı. Anlaşıldı. Tuvalette İshal oldum. Götü yıkayıp çıkacağım. Tamam. Anlaşıldı mı? Tamam. Şey, Şu... 20.51 anlaşıldı. Anlaşıldı tamam anlaşıl anlaşıldı anlaşıldı